Herkese selamlar. Bu videomuzda yirmi beş Haziran iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olacak olan bim aktüel ürünlerini değerlendiriyor olacağız. Bakalım bu hafta bim mağazalarına ne tarz ürünler geliyormuş. Hadi gelin daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçiş yapalım. Tek fiyat karma ekipmanlar yedi elli. Ürünlerin neler olduğunu fotoğrafta da görebiliyorsunuz. Keysmart sekiz kilogramlık çamaşır makinesi bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Dakikada bin devir ve X-Large büyük kapağa sahip olan bir ürün. Aynı zamanda iki yıl garantisi mevcut. Lav markasından dört yüz C C'lik saklama kabı dokuz elli. otuz üç santimlik pizza tahtası otuz dokuz doksan. Kayın ağacından üretilmiş bir ürün olduğunu belirtelim. Pizza desenli cam kesim ve sunum panosu yirmi dokuz doksan. Gördüğünüz gibi farklı modelleri mevcut. Lav markasından altılı çay bardağı on dört elli. Casilda Home markasından Trend çay seti otuz dokuz doksan, on iki parçalık bir ürün ve aynı zamanda farklı desenleri de mevcut. Saten hurç yirmi altı doksan, mega boyda pembe ve gri olarak farklı renk seçenekleri var. En olarak doksan iki santim, boyut olaraksa kırk altı santim ölçülerinde bir hurç. Paşabahçe markasından altılı ayaklı kahve yanı su bardağı yirmi dokuz doksan. Altılı poşet klipsi dört doksan beş, farklı renk seçeneklerine sahip olan bir ürün. yirmi yedi santimlik pizza tahtası yirmi dokuz doksan. on üç litrelik elmas dokulu kapaklı kutu on dokuz doksan. on dokuz litrelik elmas dokulu kapaklı kutu yirmi dört doksan. Kutulu nakışlı peçete on beş doksan, üçlü paket şeklinde satılıyor. kırk beş yetmiş santim ölçülerinde ve yüzde yüz pamuk. Lateks tabanlı halı seksen dokuz doksan, yüz yirmi santime yüz seksen santim ölçülerinde. Aynı halının seksen santime yüz elli santim olan versiyonuysa elli dokuz doksan. Limonluk on bir elli. Pizza desenli meşrubat bardağı üç doksan beş. Gördüğünüz gibi farklı modellere sahip olan bir ürün. Dijitsu markasından mikrodalga fırın dört yüz doksan dokuz T L. yirmi litrelik hacme sahip paslanmaz çelikten olan bir ürün. Keysmart markasından No Frost buzdolabı iki bin yedi yüz doksan dokuz T L. İki kapılı led aydınlatmaya sahip olan bir ürün, sürgülü buzluğa ve temperli cam raflara sahip. Kullanılabilir soğutucu hacmi iki yüz altmış dört litre, kullanılabilir dondurucu hacmi ise doksan üç litre şeklinde. Gördüğünüz gibi şimdi karşımızda farklı farklı renklere sahip olan plaj havluları var. on beş doksanlıkta bir fiyatı var. Reçel ve bal kavanozu altı doksan, iki farklı modelde. Saklama kabı on dört doksan. Dijitsu markasından su sebili beş yüz doksan dokuz T L. Sıcak ve soğuk fonksiyonuna sahip olan beş yüz beş watt gücünde bir ürün. Simfer marka altı çekmeceli derin dondurucu bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Elektrik kesintisinde yirmi saat saklama süresine sahip olan ve aynı zamanda hareket kolaylığı sağlayan pom ayaklarına sahip olan bir dondurucu. Elmas dokulu çamaşır selesi yirmi iki doksan, farklı renk seçenekleri mevcut. Elmas dokulu kirli çamaşır sepeti otuz dokuz doksan, altmış litrelik bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut. Şef marka granit efektli sosluk on dokuz doksan, gördüğünüz gibi iki farklı renk seçeneğine sahip. Paşabahçe marka bistro sürahi on üç elli. Casilda Home markasından pizza desenli büyük yuvarlak tabak on dokuz doksan, farklı modellere sahip. Tek fiyat plastik ürünler dört elli. Oldukça fazla ürünümüz var ve her birinin fiyatı dört elli şeklinde. üç yüz yetmiş beş C C'lik La marka saklama kabı sekiz elli. on beşli yumurta saklama kabı ise yedi elli. yedi yüz yirmi C C'lik La marka saklama kabı on bir elli. Evet arkadaşlar, geldik son ürünümüze. bin elli C C'lik La marka saklama kabı ise on üç elli diyerek videomuzu burada sonlandırıyoruz. Umarım sizler için faydalı ürünleri anlatabilmişimdir. Ürünler hakkında daha detaylı bilgi için lütfen PriceGuru kanalına abone olmayı unutmayın. İyi haftalar dilerim.